Baba vurma. Baba, öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim. Bu gece elimden kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Baba, baba. Kes lan ses.
Ses niye gitti lan? Kolsuz çocuğa da vurulmaz ki be kardeşim. Belli ki bir şey yapmış ki babası da dövüp kapıya koymuş.
Kes lan sesini. Baba. Kes. Baba vurma seni
Ulan seni var ya, Ne oluyor lan?
Elimden kurtulamayacaksın oğlum. Seni öldüreceğim lan.
Lan hayda. Ses gitmesi yetmezmiş gibi bir de mavi oldu her yer. Kesin deliğe mavi bir şey sıkıştırdılar ki görmeyeyim diye. Ulan normal bir şey olmadığı belli.
Hayırdır?
Hiç memur bey. Ya az önce bir tane çocuk kapının önündeydi. Herhalde babası mı ne dövüyor yan apartmandan. Ya ben de onun için geldim. Yani müdahale etmek adına.
İki gün öncesinden bahsediyorsunuz sanırım.
Hayır memur bey, beş dakika öncesinden bahsediyorum.
<laughs> Bu imkansız. Çünkü bu evde oturan baba iki gün önce çocuğunu öldürmüş. Hatta bu evde. Evde kimse yok. Hatta bu katta kimse yok.
Bana ölen çocuk hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ya kolu olmayan bir çocukmuş sanırım. Doğuştan ama. Ha bir de gözleri maviymiş sanırım.